Evet arkadaşlar, tarifime geçiyorum. Bir paket yaş maya, bir su bardağı ılık su, bir bardak da ılık süt ve yaklaşık dört yemek kaşığı da şeker ekliyorum. İyice karıştırıp mayalarımız, mayanın içerisinde kalmaması için iyice mayalarımızı eritelim. Ve ardından yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayacağız. Gerçekten çok güzel, harika bir açma poğaça. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Kız kardeşimin özel tarifi. Yapmanızı tavsiye ederim. altı, altı su bardağı unum vardı arkadaşlar. Bir kısmını ekliyorum. Ve şu an yağımı ve tuzumu da ekleyeceğim. Bir tatlı, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve yumurta, iki tane yumurta kullandım arkadaşlar. Bir tanesinin sarısını ayırıp diğerini de tamamen içine bırakıyorum. Şöyle bir göstereyim. Biraz karıştırıp elimizle yoğuralım. Bu şekilde çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş unumu da ekliyorum. Siz de yavaş yavaş ekleyin ki hamur çok sert olmasın. Kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Güzel bir sonuç almamız için. Şöyle unlarımın hepsini bir alayım. Ben altı su, altı su bardağı un kullandım ama siz isterseniz yavaş yavaş ekleyin. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre de değişiyor. Hamurumu topladıktan sonra sadece bir dakika yoğurmam yeterli oluyor. Ilık bir ortamda yaklaşık yarım saat beklememiz yeterli arkadaşlar. Üzerine bir bezle kapatalım. Evet arkadaşlar, açma poğaçalarıma başladım. Bütün bezelerimin üzerine yüz elli gram margarin ben kullandım. Hepsini eşit bir şekilde paylaştım. Şu şekil bir göstereyim. Evet, bu kadar açmamız yeterli olacaktır. Şöyle yağımızı iyice sürelim. Ve yavaş yavaş sarıp Bekletiyorum. Yaklaşık sardıktan sonra yağının iyice alması için bir on dakikada bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde pamuk gibi bir poğaça elde ediliyor. Gerçekten çok şahane bir lezzeti var. Şu an tarif bile edemiyorum. O kadar ki güzel oluyor. Muhakkak yapmanızı tavsiye ederim. Yağımı iyice sürdüm. Ardından sararak bu şekilde hepsini tamamlayalım. Evet arkadaşlar. Şu an şu an iyice incelttim ve simit görüntüsüne getirmek için açma poğaçalarımı bir parmağımın arasına şöyle hafifçe bir sarıp, çok kolay bir yapımı var bu arada. Çocuklarımız da çok seviyor. Bir tane daha göstereyim. Evet, bu şekilde hepsini tamamlayalım arkadaşlar. Bir yumurta sarımı ayırmıştım. Üzerine sürüyorum. yüz seksen derecedeki fırında önceden ben ısıtmıştım fırınımı. Yaklaşık yirmi dakikada pişiyor ama yine de fırınlarınızı kontrol edelim. Altı hamur kalmaması için. Yaklaşık yirmi dakika yeterli oluyor pişme süresi için. Evet arkadaşlar, çıkardım ve çok güzel görünüyor. Evet, poğaçalarım bitti ve bu şekilde göstermek istedim. Bir sonraki yemek tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.